NBA tarihi sayısız skandallarla dolu. Irkçılık, bahis skandalları, büyük kavgalar ve niceleri. Bu skandallar günümüzde de devam ediyor. Sadece son 2 senede Ja Morant'in silah problemi ve Robert Sarver'a tarihin en büyük cezasını getiren ırkçılık ve kadın düşmanlığı barındıran söylemleri gibi birçok olaya tanıklık ettik. Peki NBA tarihinin en büyük 5 skandalı hangileri? Şimdi sizden bir beğeni rica edelim ve bu sorunun cevabı için videomuza geçelim. 1. Kermit Washington ve Rudy Tomjanovich. NBA oyuncularının ne kadar güçlü olduğunu bazen unutuyoruz. Ortalama 2 metre boyunda 100 kilo civarında insanlardan bahsediyoruz fakat NBA tarihinde oyuncuların da kendilerinin ne kadar güçlü olduğunu unuttuğu çok talihsiz anlar var. Onlardan en büyüğü Kermit Washington'ın Rudy Tomjanovich'e attığı yumruk. 70'ler NBA'inde gerçekten sert oyuncular vardı ve kavga kültürü de oldukça yaygındı. Neredeyse 3-4 günde bir büyük kavga çıkıyordu. O kavgalardan biri de 9 Aralık 1977 günü Houston Rockets Los Angeles Lakers maçında gerçekleşti. İkinci yarının hemen başında Kevin Connard ve Kareem Abdul-Jabbar arasındaki ufak dirsekleşme sonunda Connard orta sahada karnını tutuyordu. Bu esnada takım kaptanı Rudy Tomjanovich arkadaşına destek olmak amacıyla hızla olay yerine doğru koşarken talihsiz bir şekilde karşısına Kermit Washington çıktı. Zaten oraya doğru koşarak gelen Tomjanovich bir de Kermit Washington'ın balyoz gibi yumruğunu suratında gördü. Yetmezmiş gibi kafasını yere çarpıp çok ciddi bir hasar aldı. Olay yerinin hemen yanındaki Kareem Abdul-Jabbar bu düşüşün şiddetini şu sözlerle anlatıyordu. Olayı görmedim ancak sesini duydum, tıpkı bir karpuzun yerde patlaması gibiydi. Neyse korkulan olmadı ve Tomjanovich bu olayı yüzünde oluşan birkaç kırıkla atlattı. O sezonun tamamını kaçırdı ancak ertesi sezon geri döndü ve All-Star bile seçildi. Kermit Washington ise 60 günlük bir ceza aldı, 26 maçta oynayamadı ve üzerine 10.000 dolarlık da bir para cezasına çarptırıldı. Daha sonrasında tıpkı Tomjanovich gibi o da bir sezon All-Star seçildi. Bu olay öyle büyük bir şok etkisi yaratmıştı ki NBA'de oyuncular artık şiddet uygulamadan önce en az 2 kere daha düşünmeye başlamıştı. 2. Latrell Sprewell'in koçunu boğmaya çalışması. NBA tarihinde yeteneğine ihanet etmiş oyuncular listesi yapılsa Latrell Sprewell o listenin baş üyelerinden biri olurdu. Saha içi ve saha dışında sayısız olay çıkartmış, kötü çocuk lakabını sonuna kadar hak etmiş bir basketbolcuydu. Bu olayların en büyüklerinden biri 97 yılında gerçekleşti. Sprewell 96-97 sezonunda Warriors'la birlikte bireysel olarak muhteşem bir sezon geçirmiş ve All-Star seçilmişti. Ertesi sezona ise takım korkunç başlayınca ilk 14 maçın 13'ünü kaybetmişlerdi. Belki de bu durumun takım üzerinde yarattığı bir gerginlik de mevcuttu. Bir antrenman sırasında koç PJ Carlesimo takımın yıldızı Sprewell'i daha keskin paslar atması konusunda uyardı. Sprewell'in cevabı ise şu an bir şey dinleme modunda değilim, benden uzak dur oldu. Bunu duyan Carlesimo Sprewell'in üzerine gitmeye başladı. Sprewell ise karşılık olarak kariyerinin en kötü kararlarından birini verdi ve koçu Carlesimo'yu boğmaya başladı. Koçunu neredeyse 10-15 saniye boyunca boğdu. Hatta takım arkadaşları ayırmasa belki de buna devam edecekti. Yetmedi, olaydan 20 dakika sonra tekrar geldi ve bir kez daha koçuna saldırmaya çalıştı. Bu artık onun Warriors formasıyla son anları demekti. Warriors Sprewell'in kontratını feshetti ve Sprewell NBA'den 68 maçlık döneminin en uzun cezasını aldı.
New York ve sonrasında Minnesota ile hiç de fena olmayan sezonlar geçirdi ancak bir daha Warriors'taki seviyesine ulaşamadı. 3. Tim Donaghy ve bahis skandalı. Bu skandalın büyüklüğünü anlamak için 30 yıl boyunca NBA'de komisyonerlik yapmış olan David Stern'ın bu olay hakkındaki şu sözlerini hatırlayalım. Bu yaşanan hayatımda gördüğüm en ciddi ve deneyimlediğim en kötü olay. Profesyonel sporların neredeyse hepsinde bahis oynamak yaygın bir olay. Ancak bahis oynayanların organizasyon içinden birilerinin olması, hatta bir hakemin bunu yapması en büyük kabuslardan biri. NBA bu kabusu 2007 yılında Tim Donaghy skandalıyla yaşamış oldu. FBI, NBA'de 13 sezon boyunca hakemlik yapmış olan Donaghy hakkında bir soruşturma başlattı ve Donaghy'nin kendi yönettiği maçlara bahis oynadığı ortaya çıktı. Hatta ligdeki diğer hakemlerle de arası çok iyi olan Donaghy'nin bunu bir organizasyon haline getirdiği de söyleniyordu. David Stern bir şekilde bu olayı kapattı ancak lig tarihine de kocaman bir leke bırakılmış oldu. Donaghy 15 ay ceza aldı ve tabii ki bir daha hakemlik yapamadı. Sonralarında verdiği demeçlerse çok konuşuldu. NBA'in 2002 yılında Kings Lakers serisinde Lakers'ı, 2006 yılında Heat Mavericks serisinde ise Heat'i kayırdığını söylüyordu. 2006 finallerine dair şu sözleri de çok konuşulmuştu. Dallas'ın seride büyük bir şansı vardı. NBA'in o zamanlarda çirkin bir huyu vardı. Serileri olduğunca uzatmaya çalışıyorlardı. Video hakem uygulamasının nedeni de budur zaten. İstemedikleri kararlar çıkınca yeniden izleyip istedikleri takımın lehine karar veriyorlar. O sene Miami lehine kararlar vermek için kaç takla attılar. NBA seriyi uzattı ve Miami'ye bir şans verdi. Miami'nin geri dönüşünün arkasındaki neden budur. Dallas bu serinin zorla uzatılmasının mağduru oldu ve geri dönüşe engel olamadı. Günümüzde bu olayın arka planı hala bir sır gibi saklanıyor. David Stern vefat etti. Tim Donaghy ise boş zamanlarında YouTube programlarına katılıp Stern'e hakaret etmekle meşgul. 4. Donald Sterling vakası. Donald Sterling, San Diego Clippers'ı 1981 yılında satın almış, 84 yılında takımı Los Angeles'a taşımış ve 30 yıl boyunca Los Angeles'ın diğer takımının sahibi olmuştu. Cimriliği ve berbat yönetimiyle nam salmış bir takım sahibiydi. NBA tarihinin en kötü takım sahiplerinden biri olarak görülüyordu ancak onun kötülüğünün sadece saha içiyle sınırlı kalmadığı 2014 yılında tüm NBA kamuoyu tarafından görüldü. 25 Nisan 2014 günü TMZ Sport, Sterling'in kız arkadaşıyla olan bir konuşmasını yayınladı. Yaklaşık 10 dakikalık bu kayıtta siyahilere dair birçok kez ırkçı söylemde bulunuyordu. O söylemlerin bir örneği şu şekildeydi. Senin maçlarımıza siyahi arkadaşlarını getirmeni istemiyorum. Onları etrafında görmekten memnun değilim. Benim maçlarım dışında onlarla ne yapıyorsan yap ama Clippers maçlarına davet etme. Özellikle Magic Johnson'la birlikte çektirdiğin resimleri Instagram hesabından paylaşmanı istemiyorum. Clippers oyuncuları bu kayıtlar çıktıktan sonraki ilk maç antrenman formalarını çıkarıp orta sahaya bıraktı ve formalarını ters giyerek tepkilerini gösterdi. Ligin taze komisyoneri Adam Silver da ilk büyük icraatını Donald Sterling'e 2,5 milyon dolarlık bir ceza kesip onu ligden kovarak yaptı. Sterling 33 yıl sahibi olduğu takımı Steve Ballmer'a tam 2 milyar dolara sattı ve NBA dünyasından sonsuza dek ayrılmış oldu. NBA camiasının bu tarz olaylara karşı kim olursa olsun tek yumruk şeklinde hareket etmesi de büyük bir takdir toplamıştı.
5. The Malice at the Palace. Ve tabii ki NBA'in en büyük skandalı denince akla gelen ilk olay 2004 yılındaki meşhur Indiana-Detroit kavgası. Namı diğer The Malice at the Palace. Bir önceki sezon Konferans Ligi'nde karşılaşan Indiana ve Detroit yeni sezonun daha başlarında bir kez daha karşı karşıya. Detroit maçı kapatmış durumda ve 97-82'lik üstünlüğü bulunuyor. Buraya kadar her şey normal ilerlerken bitime 45 saniye kala Ben Wallace alçak posta topla buluşuyor ve rahat bir turnike atmak üzere. O turnikeyi atacakken yeni adıyla Metta World Peace, o zamanki adıyla Ron Artest, Wallace'a çok gereksiz ve sert bir faul yapıyor. Ligin en korkulan oyuncularından biri olan Ben Wallace da bu faule çok sert bir şekilde karşılık verip Ron Artest'i ittikten sonra üzerine yürüyor. Taraflar tam kavgayı ayırmışken Ron Artest hakem masasına doğru uzanıyor ve rahat bir tavırla Ben Wallace'ı izlemeye başlıyor. Tam bu anda belki de Amerika'daki taraftar kültürünü değiştiren olay yaşanıyor. İsmini çok sonradan öğreneceğimiz Detroit Pistons taraftarı John Green hakem masasında uzanan Ron Artest'in üzerine elindeki şişeyi fırlatıyor. Buradan sonrası tam bir kaos. Ron Artest o şişenin gelmesiyle inanılmaz derecede öfkeleniyor ve tribüne çıkıyor. Ona şişeyi atanın kim olduğunu tam olarak anlayamıyor ve Michael Ryan ismindeki bir diğer taraftara çok sert bir yumruk atıyor. Sonrasında olaya diğer taraftarlar ve Indiana Pacers oyuncuları da dahil oluyor. Sonuç olarak ortaya NBA tarihinin en skandal görüntülerinden biri çıkıyor. Birbirine saldıran taraftarlar ve NBA oyuncuları, o dönemlerde oyuncuların kıyafetine karışacak kadar ligin imajına önem veren lig patronu David Stern doğal olarak bu skandala çok üst perdeden cezalar veriyor. Ron Artest 2004-2005 sezonunda oynamama cezası alıyor ve bu toplamda 86 maçlık bir cezaya tekabül ediyor. Günümüzde hala bir NBA oyuncusunun aldığı en uzun ceza olarak tarihteki yerini alıyor. Kavgada büyük rol oynayan diğer isimlerden Stephen Jackson 30 maç, Jermaine O'Neal ise 15 maç ceza alıyor. Toplamda 9 oyuncu 146 maç ve 11 milyon dolarlık bir para cezasının sahibi oluyor. Kavgaya karışan Detroit taraftarlarının da ömür boyu salonlara girişi yasaklanıyor. Bahsettiğimiz gibi bu NBA'deki taraftar kültürünün de değişmesine vesile olan bir olay. O maçtan sonra maçlardaki güvenlik seviyesi artırılıyor ve alkol satışına da belli bir sınırlama getiriliyor. Bu arada kaderin cilvesi olarak bu kavganın gerçekleştiği 2004-2005 sezonunun Doğu Konferans yarı finalinde bu iki takım karşı karşıya geliyor. Ron Artest'ten yoksun Indiana Detroit'e diş geçiremiyor ve seriyi 4-2 kaybediyor. Indiana'nın lige hükmedeceği düşünülen nüvesi ilerleyen senelerde dağılıyor ve o takımın bahsi geçtiği zaman akıllara gelen en büyük olay da bu talihsiz kavga oluyor. Peki sizin aklınıza NBA ve skandallar gelince hangi olaylar geliyor? Yorumlara bekliyoruz.